Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de sizlerle birlikte Supara Yayınları'nın yaptığı birinci Türkiye geneli T Y T sınavının geometri sorularını birlikte çözeceğiz. otuz birinci yani birinci sorumuzla başlayalım. Dik koordinat düzleminin birinci bölgesinde bir A B noktası alınıyor demiş. Birinci bölge şurası. Burada bir A virgül B noktası aldım. Diyor ki A virgül sıfıra olan uzaklığı, e burası bunun A bileşenidir. A virgül sıfır burasıdır. Buna olan uzaklığı sekiz ise şuranın sekiz olduğunu söylüyor. Orijine uzaklığı ise şuradan bahsediyor. Burası da dört kök beşmiş. Bu özel üçgeni hatırlıyor muyuz? Küçüğünün kök beş katı oluyordu. Yani burası dört olmalı arkadaşlar. dört, sekiz, dört kök beş. Bana artı B sorulmuş. Kolay bir soru olmuş. E, burası dört birim, burası sekiz birim. Yani dört virgül sekizden topladığımızda on iki birimdir A artı B. İkinci sorumuz A B C dik üçgeninde deniliyor. Ee, A C B neresi A C B? Şu tepe açısı soruluyor. Şimdi şuraya arkadaşlar A desem burası da A gelecek. Ee, aslında B B diye de doldurabilirim soruyu ama şöyle yapalım. A ile A'nın toplamı nereye vermeli? Komşu olmayan dışı vermeli. iki A otuz buradaysa buraya iki A eksi otuz kaldı. Buraya ne kaldı arkadaşlar? Burası da ikizkenar olduğu için iki A eksi otuz. Buraya ne yazacağım? Burayı büyükten düşünün. A var, doksan var. yüz seksenden çıkarttığımda doksan eksi A da buraya kaldı. Yani iki A eksi otuz artı iki A eksi otuz artı doksan eksi A'nın iç açılar toplamından yüz seksen olması gerekiyor. Burada toplam kaç tane A var? iki, dört, üç tane A. doksanı karşıya attığımda doksan kaldı. Ee, bunları da sallıyorum. yüz elli. Buradan A eşittir arkadaşlar elli derece. Neresiydi? A C B. Şurası soruluyordu. doksandan elliyi çıkarırsam kırk A seçeneği. otuz üçüncü sorumuz ön yüzü turuncu, arka yüzü yeşil olan A B C üçgeni yukarıdaki gibi B köşesinden A D boyunca katlandığında B G'ye geliyor. Burası ağırlık merkeziymiş arkadaşlar. B C'nin tamamı yirmiymiş. O zaman ben şunu uzatıyorum. Niye uzatıyorum? Burası on olsun. Şuradan şuraya da on olsun. İki eşit parçaya bölünsün diye. Geldim şuraya A dedim. Katlandığından dolayı burası da nedir? Burası da A'dır. Ee, dik üçgen demiş miydi? Bakıyorum şuraya. Burası o evet doksan derece. Katlandığı için burası da doksan derece. Şuraya B diyorum. Buraya B dersem ağırlık merkezinden dolayı burası da iki B'dir. Ve katlanmadan önceki halinden dolayı burası da iki B'dir. Şimdi burası A ise şu kısma ne kaldı? Bu kısma da on eksi A kaldı arkadaşlar. Şimdi bir benzerlik görelim. Alfa desem, beta desem, alfa beta doksan.
Ee, alfa var, doksan var. O zaman tamamının beta olması gerekiyor. Küçük üçgende alfanın karşısı A bölü büyük üçgende alfanın karşısı iki B. Hepsini yazacağım. Eşittir. Küçük üçgende beta'nın karşısı B bölü büyük üçgende beta'nın karşısı şuranın tamamı arkadaşlar on. Eşittir diyorum. Küçük üçgende doksanın karşısı on eksi A bölü büyük üçgende doksanın karşısı görüyorsunuz. Şuradan bahsediyorum. üç B. Birinci ile üçüncüyü kullandığınızı farz edin. Yani kullanalım. B'ler gitsin. İç dış yaptığınızda üç A eşittir yirmi eksi iki A. Buradan beş A eşittir yirmi, A eşittir dört. Bize D C sorulmuş. D C şu kısım. Yani yirmiden bir dördü çıkartmamız gerekiyor ve cevabımız on altı E seçeneği. otuz dördüncü sorumuza bakalım. Şekil birde A B ve A C kenarları üçer eşit parçaya bölündükten sonra D E F H boyunca kesilip şekil ikideki bir yamuk elde ediliyor. Şekil bir ve şekil ikinin çevreleri var. Şimdi şuralara X, X, X diyeyim. Buralara da Y, Y ve Y diyeyim. Ee, şuradaki bir bölü iki benzerliklerini görüyorsunuz. Yani buraya ben, e, K dersem burası bir bölü ikiden dolayı iki K, bir bölü üçten dolayı da burası da üç K gelecektir. Gelin şimdi bunu buraya yerleştirelim. Ee, açılara bakın. Burası ne arkadaşlar? Bu hangi üçgen? Hatta şundan da başlayabilirsiniz. Şu küçük üçgen tepedeki değil mi? O zaman burası K'dır. Şu buna denktir. Yani alt tarafı arkadaşlar üç K'dır. Yukarısı iki K'dır. Bu da ortadakine denktir. Burası iki K, burası da K. Bu kenar X açıdan dolayı bu kenar da Y. Birinci şeklin alanı üç X, üç şey çevresi üç X, üç Y, üç K. üç X artı üç Y artı üç K eşittir on sekiz verilmiş. Yani X artı Y artı K eşittir altı buradan arkadaşlar. İkinci şeklin çevresi yirmi iki denilmiş. İkinci şeklin çevresinde ne var? Ee, kaç K var? bir, iki, dört K yukarıda. Ee, aşağıda kaç K var? Şurası üç K'ydı. dokuz K artı, e, X artı Y'nin çevresinde de yirmi iki denilmiş. E, şuraya eksiyle çarpıp toplarsam X Y'ler gider. sekiz K eşittir on altıdan K eşittir iki. B C uzunluğu sorulmuş ki B C şurası yani üç K. üç çarpı ikiden altı A seçeneği. otuz beşinci sorumuz, bir sürü madde var. Tek tek gidelim. Mavi karenin alanı mavi dik üçgenin alanına eşit. Yani şununla şunun eşitliğinden bahsediyor. Mavi karenin bir kenarı arkadaşlar dört kök beş ise dört kök beşin karesinden o zaman şunun alanı seksendir dursun.
Üçüncüyü okuyayım bir önce. Büyük karenin içindeki mavi dik üçgenin dik köşesi karenin kenarın orta noktası üzerindedir diye bir şey denilmiş bana. Şöyle yapalım. Ee, karenin bir kenarına dört x dedim. O zaman burası da dört x. Orta noktadaysa burası iki x, burası da iki x'tir. Burası bir benzerlik koktu. Alfa dedim, beta dedim, doksan var, beta doksan, alfa ve beta. İki üçgene baktığınızda beta'nın karşısı iki x, beta'nın karşısı dört x. Yani bir bölü iki benzerlik oranı var. Burası x, iki x de şuraya x kaldı. Burası da üç x oldu. Şimdi buradan x'i direkt bulalım. Nasıl bulalım? E, karenin alanı nedir? dört x'in karesidir. Bu neye eşit olmalı? Tane tane. Şurası doksan ya. üç x çarpı dört x bölü iki. Ne geliyor buradan arkadaşlar? altı x kare geliyor. Evet. Şuradan ne geliyor? iki x çarpı dört x bölü ikiden buradan da dört x kare geldi. Şuradan ne geliyor? X çarpı iki x bölü ikiden buradan da x kare geldi. Topladım. on bir x kare artı bir de içerideki alan seksen. Bu ne? on altı x kare eşittir on bir x kare artı seksen. Karşıya atalım. Şöyle çizgi çekeyim şuraya. beş x kare eşittir seksen. X kare eşittir. Ee, ne geliyor? on altı geliyor. Ee, x de buradan dört geliyor. Bir ortadakini okumadım. Pembe karenin alanı şundan bahsediyor. Ee, ne diyor? Alanı üç tane pembe dik üçgenin alanları toplamına eşittir. Şimdi burası neydi? altı x kare. dört pembe dediği şunlar. bir, iki, üç bulmuşum zaten. altı x kare, dört x kare ve x kare topladığımda on bir x kare. Yani bunun alanı neymiş? on bir x kare. X'i dört bulmuştum. Yani on bir çarpı on altı diye dursun diyorum. Neden? Bana bunun bir kenarı soruluyor. O zaman e, ne bu? Ka- karesi bu gelecekse kök içinde on bir çarpı on altı bir kenardır. Buradan da dört kök on bir B seçeneği doğru cevabımız. otuz altıncı sorumuz bir mühendisin bilgisayar ekranına çizdiği uydu tasarımında düzgün altıgenin kenarlarına çakışık olan ve üç eş dikdörtgenden oluşan panel varmış. Düzgün altıgenin alanı altı kök üç, bir tane dikdörtgende altıymış. Bize çevre soruluyor. Düzgün altıgenin alanı altı tane a kare kök üç bölü dörttü. Bunu ne vermiş? altı kök üç vermiş. altıları götürdüm. Kök üçleri götürdüm. Buradan a'yı hemen iki buldum. Yani nereler iki? Her tarafı iki düzgün altıgenin. E buradaki bir tane dikdörtgenin alanına altı diyorsa buraya da üç kaldı o zaman. Ki bunlar eş. Şimdi üçleri sayacak olursam bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aynı şekilde altı, altı yani e, bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, on iki, on sekiz çarpı üç artı. Çevre demişti ya iki, dört, altı, şuralarda var. iki, dört, altı yani bir de artı on iki var. elli dört artı on ikiden çevremiz altmış altı santim oldu. otuz yedinci sorumuz. Aşağıdaki şekilde A B C D paralel kenarının A B kenarına göre yansıması, yani şununla şu birbirinin aynısı. Ee, C B T ne diyor? Doğrusal. Tamam. B T beş her şey verilmiş. Bize sorulan yer neresi? D üssü C. Şimdi şöyle başlayalım bence soruya. Şuraya x dersem açı olarak yansıma olduğu için arkadaşlar bu da x gelecektir. Bakın burada bir z doğrusal diyor ya, z kuralı yok mu? O zaman burası da x. İkizkenar üçgenden burası beş. İkizkenar üçgeni gördüğüm için hemen bir tane dikiniyorum buraya. üçe üç diye böldüm. üç, dört, beş üçgeninden burası da dört. Şimdi bu bunun yansıması olduğu için C, C üssünü aşağıya indiğinizde, birleştirdiğinizde bu da zemine doksan inecektir. Ve birbirlerine paralel olacaklardır. Sonrasında burada üç bölü altı, bir bölü iki benzerliği varsa burası dört ise burası sekiz, burası da beş. Ne sorulmuştu bana? Şu sorulmuştu. Burası sekiz, burası bakın on beş, sekiz, on beş, on yedi özel üçgeni. otuz sekizinci sorumuza bakalım. on adet birim kareye ayrılmış aşağıdaki kağıt e, sırayla bu dediği oklarla katlanıyor. Bana şu soruluyor. İlk haline açılırsa ki delik adedi. Şimdi ben katlama sorularını daha önce izlediyseniz hep açarak çözüyorum. Bir delik var, iki delik var, üç tane var. Şimdi bu buraya katlanmış, doğru mu? O zaman şu çizgiye göre simetrik açarsanız ne yazarsınız? üçe iki yazarsınız. Aldım bunları da yukarıya. bir, iki, üç, üçe iki. Bu da buna göre katlanmış. O zaman ikiye üç de burası. Bu da böyle katlanmışsa terse doğru bir, iki ve üç de burası. Toplam delik sorulmuştu. üç, beş, altı, yedi, dokuz, on iki, on beş, on yedi, on dokuz, üç daha da yirmi iki delik olacak toplamda. otuz dokuzuncu sorumuz. Ee, şekil bir küpmüş. A N N B'nin. B neresi arkadaşlar? B çıkmamış mı? Şurası B'dir. A B C olacağı için alt taraf burası B'dir büyük ihtimal. Ee, bura buranın iki katı. K T T F'ye eşit. Yani şuralar eşit eşit demiş. Bana soruyor ki yeşil boyalı bölgenin alanının pembeye oranı soruluyor. K da verebiliriz, sayı da verebiliriz. Sayı vereyim. iki verdim. Burası da dört o zaman. iki kattan dolayı. Küpün bir kenarı altı ise karşı taraflarda üçe üç diye bölündü. Burası da altı. Bakın pembeyi hemen bulduk. Pembenin alanı üç çarpı altı bölü ikiden dokuz. Hocam niye sayı verdiniz? Oran olduğu için zaten K da versem K'lar birbirini götürecekti. Bari sayıdan daha kolay yapalım istedim. Şimdi bu yeşil ne? Bakın A K bir nedir? A K bir yüzey köşegenidir. Yani burası doksan, burası da doksan. Hatta iç de doksan. Burası altıya altı ise şurası altı kök ikidir. Şu şekle dikkatli bakın.
Alt tabanı bu yüzde, üst tabanı bu yüzde, bu bir dik yamuk. Dik yamuğun alanı alt taban artı üst taban çarpı yükseklik altı kök iki bölü iki arkadaşlar yirmi bir kök iki. Oranlayalım. yirmi bir kök ikinin dokuza oranı soruluyor. İkisini de üçe böldüğünüzde yedi kök iki bölü üç yani A seçeneği doğru cevaptır. kırkıncı ve son sorumuz arkadaşlar. Ön yüzü sarı, arka yüzü mavi olan A B C ikizkenar üçgeni. O zaman şuralar eşit zaten vermiş. Şekil ikideki gibi katlandığında görünen sarı bölgenin alanı mavi bölgenin üç katı. Yani buranın alanı üç A ise buranın alanı A diyor. Bildiğiniz üzere ben katlanan şekilleri geriye doğru açıyorum. Burası katlanmadan ötürü doksan. Buranın A alanı A ise hani şunlar eşit olacağı için birbirine burası da A. Hatta doldurayım. Burası da kök on. Burası da kök on. Şimdi bakın şöyle bir şey yapıyorum. Hani aynı taban ya, tabanlarla orantılı olmalı. Yani buraya A dersem burası da A olmalı. E, alan üç A ise burası da arkadaşlar üç A olması gerekiyor diye düşünelim. Sonra şunu kullanmamız gerekiyor ikizkenarı. Burası beş A ise burası da beş A'dır. Hemen şunu göstermek istiyorum size. Bakın şu üçgene baktığınızda bir Pisagor var ya, o yüzden buna bakıyorum. dört A var, beş A var. O zaman burası da üç A olmak zorunda. Pisagor yapalım şuradan. A'nın karesi artı üç A'nın karesi dokuz A kare, kök onun karesinden on. on A kare eşittir on sa A buradan birmiş. Bana A B C üçgeninin alanı soruluyor. Tabanımız ne oldu arkadaşlar? Tabanımız beş birim. Bakın A bir ise beş birim. Çarpı yüksekliğimiz üç A yani üç bölü iki. Buradan on beş bölü iki C seçeneği doğru cevabımız. Evet arkadaşlar, böylelikle Supara Yayınları'nın yapmış olduğu birinci Türkiye geneli sınavı da sonlandırmış bulunmaktayız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum.